Bunlar, bu olağanüstü hadiseler, kültürün mucize dediği, Kur'an'ın ayet dediği bu olağanüstü hadiseler, ayetlerden bir parçadır bunlar. Kimin ayeti? Allah'ın ayeti.
Allah'ın ayetleri.
Kafir toplulukların talebi üzerine gelmiştir bunlar. Kafir topluluklar bunlara verildiğinde eğer iman etmemişlerse, çünkü çoğu iman etmedi ve isyan etti ve helak oldular sonunda.
Helak oldu, evet.
Bu böyle geliyor. Şimdi bu olmayan kavram ama Kur'an ayet dediği Hazreti Peygamber'e verildi mi? Bu nübüvvetle ilgili değil, gördük. Kur'an'ın içinden, Kur'an okuyan herkes görür. Bu nübüvvetle ilgili bir şey değil. Nübüvvetle ilgili tek şey vardır. O Nebi'nin ağzından çıkan vahiy cümlesidir.
Evet.
Bir Nebi'nin nübüvvetini ispat edecek tek şey odur. Zaten iman da gaybı olduğu için e, peygamberin biz Cebrail'le ilişki kurduğunu görmüyoruz ki. Yani yoksa biz e, Muhammed bin Abdullah'a, Abdullah'ın oğlu Muhammed'in şahsına, vücuduna değil, onun nübüvvetine iman ediyoruz.
Getirdiği mesajı.
Tabii. Yani nübüvvetine, yani o bir kaynakla ilişkili, Allah'la ilişkili. Dolayısıyla ondan aldığı bilgileri bize getiriyor. Biz ona iman ediyoruz. Dolayısıyla onun doğruluğunu ispat edebilecek tek kaynak vahiydir. Vahiy cümleleridir. Bu Kur'an'dır yani Hazreti Muhammed için.
Evet.
Şimdi bu Kur'an'a bakıyoruz. Allah peygambere verdi mi böyle bir şey? E, müşrikler istediler. Müşrikler çok istediler. Allah-u Teala dedi ki hayır, sizden öncekiler inkar etti. İşte bizi ayet göndermekten alıkoyan şey öncekilerin inkar etmesidir.
İsra elli dokuz, evet hocam.
Evet. Sonra istemeye devam ettiler. Allah dedi ki bütün ayetleri görsek, göstersek de onlar yine iman etmezler.
Hatta e, Ankebut suresinde onlara size Kur'an'ı indirmemiz onlara yetmedi mi?
Evet. Yine Hazreti Peygamber'e diyor ki onlara de ki ben bekliyorum, siz de bekleyin de.
Size bekleyin, evet.
Böyle ayetler var. Ama Hazreti Peygamber'inden de kalbinden geçti. Çünkü öyle millet nübüvvet görevini kolay bir iş zannediyor.
Evet.
Hayatta en ağır görevlerden biridir. Öyle herkesin kaldıracağı bir iş değil. Yunus Aleyhisselam'ın örneği onun için verilir. Öyle zor, çok zor bir hadisedir. Yani bir beşerin başına gelebilecek en büyük nimettir. Ama o nimetin kendine göre büyük külfeti vardır.
Hocam e, araya gireyim böyle bir katkı olsun diye.
Estağfurullah, buyurun.
Şimdi ne, biz gerçekten onu yaşıyoruz. Siz de yaşıyorsunuz, biz de yaşıyoruz. O çok zor olduğunu. Çünkü ortada kabul edilmiş, herkesin öpüp başına koyduğu Kur'an'ı bile anlatırken ne sıkıntılar çekiyoruz. Ona inandığını söyleyenlerden üstelik. Değil mi?
Evet hocam, e,
Yani buradan bile bakıyoruz ki Resulullah hiç olmayan bir kitabı getirdiğinde kim bilir neler yaşadı.
bu normaldir. Yani ben her zaman bizim arkadaşlarımıza da söylüyorum. Yani işte bir sürü dedikodular, yalan, iftira, gıybet. Dedim ya bizim peygambere neler yaptılar. O değerli insana bize böyle şeyler söylemişler dedim. Hiç umursamayın, önemli değil.
Evet.
Şimdi Hazreti Peygamberle ilgili Bu mucize olağanüstü ayet var mıdır diye onu konuşurken peygamberin de o kadar çok istiyorlar, o kadar çok sıkışıyor ki peygamber. Çünkü zor bir iş hakikaten.
Evet.
Gönlünden geçiyor. Ya bana bir ayet olsa da bir olağanüstü şunlara bir göstersem falan diye belki iman ederler. Halbuki çok az gruplar iman etmiştir.
Evet.
İşte bu Firavun'un sihirbazlarından bir ekip iman etti. Ve iman etmedikleri için de diğerlerine helak geldi. Allah-u Teala Hazreti Peygamber'in kalbinden geçen e, bu hususa diyor ki, eğer diyor gücün yetiyorsa yere bir tünel aç, bir menfez aç ya da göğe, göğe bir merdiven daya, getirebiliyorsan bir ayet getir.
Ya da göğe bir.
Hocam bütün bu ayetler, kimisini okuduk, kimisini okumadık.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hazreti Muhammed'e olağanüstü diğer peygamberlere benzeyen olağanüstü hadiseler verilmeyeceğini söylüyor. Çünkü peygamberle alakalı değil bu. Müşrik toplumla alakalı. Bizim kültürümüzde şimdi şöyle cilt cilt Mucizat-ı Nebi kitapları var.
Evet.
E, Kur'an'dan kopuşumuzun belgesi bunlar.
Belgesi maalesef.
E, bu, bu ayetleri nasıl anladınız? Bakın biz de bu ayetleri hepsini de toparlamadık. Orada üç beş ayet örnek olarak okuduk. Bunda, bu ayetleri nasıl anladılar acaba? Demek ki biz dinimizi insanlar üzerine bina edemeyiz.
Evet.
İnsanlar yanılır, eksik bakar, farklı bakar. Onun için biz direkt Allah'ın kelamından Allah'ı doğru tanımamız lazım, peygamberi doğru tanımamız lazım, ahireti doğru tanımamız lazım.